Evet arkadaşlar. Dünürümlere geldik. İniyoruz şöyle. Bismillah. Şunu bir alır mısın ya?
Dur Yıldız dur.
Hadi bakalım Yıldız. Bayan ayağını
Dur. Ağır abi.
yavaş.
Tamam ağır at ayağını. Aferin.
Tamam, aferin Yıldız.
Tamam.
Hadi bakalım.
Hadi. Yıldız abla.
Yavaş Yıldız. Şaziye ablalara geldik. Nereye basacağız? Kaçtı ya Şaziye abla?
Bilmiyoruz ki. Numarayla ara. Numara kapıyı açtı.
İttirsene mi kapıyı?
Ben mi arayayım sen mi arayacaksın?
Ha şey arayıver.
Sen aramıyor musun?
Şaziye abla.
Ara, telefon var elinde. Telefondan. Ne çekiyorsun?